Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyorum ve bu sefer bir tutorial videosu olacak arkadaşlar. Iron Golem yapılıyor mu? Ona bakacağız siz, sizlerle birlikte. Bakalım yapılıyor muymuş? Iron Golem. Pumpkin'i de şöyle yapabiliyoruz mu? Arkadaşlar, Iron Golem'imizi görüyor musunuz? Demek ki oluyormuş. Nasılsın? Gel. Gel bak. Örümcek bana sataşıyor. Arkadaşlar, Iron Golem tablette de yapılıyor. Yani bayağı da bir güzel işte. Bu beni öldürür mü? Vurduğumda yok. Gel şş, Iron Golem. Koş lan oğlum, öbür tarafa bak. Şşt. Şşt. Lan. Lan. Hayır bak, örümcek bana sataşacak birazdan. Neyse arkadaşlar, ben şimdilik bu videomuzun sonuna gelelim diyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Golem yardım et. Yardım. Yardım et. Yardım et. Örümcek beni öldürüyor. Şşt lan. Arkadaşlar bakın şimdi. Iron Golem'i bakın bakın nasıl vuruyor. Bir vuruyor ölüyor. Şşt, sen Enderman'leri öldürebilir misin veya Herobrine'ı? Bakalım arkadaşlar. Güzel de bir Iron Golem yaptık. Çok da şekil oldu. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum gel, canavar avına gideceğiz, gel. Golem benimle gel. O iskelet. Ne yapıyorsun lan burada?
Yağız, ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ah. Arkadaşlar Iron Golem geliyor mu? Gel lan oğlum, çabuk çabuk gel. Çabuk gel, öldürecek bu beni. Ulan keşke seni yapmasaymışım. Düştüm. Lan yardım et. Bu arkadaşlar gece olduğunda çok yardımcı oluyor size. Yani böyle Enderman'i bile tek vuruşta öldürebiliyor. Ben Herobrine'i öldürmeye giderken bundan binlerce yapacağım arkadaşlar. Şşt. Golem gel. Gel.
İşte iskelet bak, abimi çağırıyorum. Nasılsın? Sen bir şey yiyor musun? Acaba o benimle Okçu Tepesi'ne gelebilir mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Geliyor mu? Gelmiyor. Gel golem. Şşt, şşt. Şşt. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ben bunu elimle öldüremem. Gel. Golem gelsene. Gündüzde hiçbir yaratık da yok arkadaşlar. Aha Ivan. Birazdan onu alırım. Var ya bak, başka golem yapacağım senin yüzünden. Gel bakayım. Bak burada bir tane iskelet var. Biliyor musun o iskeleti? O bana sıkıyor. Arkadaşlar ben böyle bunu elimle öldüreyim. Öldüğünde de videoyu bitireceğim. Bu golem çok dandirik oldu çünkü. Öbür golemler hemen geliyordu. Bu gelmiyor. Üzgünüm. Şşt, bana bak. Arkadaşlar bu elle ölür mü onu da bilmiyorum da. Durun, şurada yaratık vardır. Aha. Öğrenecek. Kaç. Golem yavdım. Hiç golem de gelmiyor yani. Oğlum gel lan. İşte. Bak burada bir tane örümcek kardeş var. Ah, ölüyorum. Öldür. Aferin be. Sende ne kas vardır ha. İşte sen de bana sataşmak ister misin? Bana... Ne oldu lan? Ha. Ne? Aferin be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şimdilik bu golemi öldür öldürebilir miyiz ya? Öldürsek bir daha yaparım. Herhalde ölünce bana puan verir. Evet arkadaşlar. O iron. Iron ve bir çiçek. Mezarına koyacağım bunu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şimdilik böylelikle. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.